Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuna. Bugün sizlerle beraber Minecraft bir nokta ikinin e, beta sürümünü inceleyeceğiz arkadaşlar. Zaten Minecraft Pocket Edition artık Minecraft olmuş arkadaşlar, gördüğünüz gibi beta yazıyor zaten. Şurada da skinim de gözükmüyor. Hemen şuradan bir oynaya tıklayalım. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar falan tuhaf olmuş. E, rastgele oluştur bir diyelim, bakalım neler varmış içinde. E, şimdi hayatta kalma. Başlangıç haritası var diyelim. Bonus sandık var diyelim. Ondan sonra dünya türü sonsuz. Tohum, tohumlara bir bakalım. Tohumlardan açılıyor mu diye. Açılıyor da neyse. Hileleri etkinleştir, açık diyelim. Şimdi devam et dedik. Her zaman gündüz, gün ışığı döngüsü, ateş yayıl, T N T patlar. Envanteri koruyan keep inventory'yi de açtık. Doğal yenilenme, bilmem ne bilmem ne, varlıklı ganimet dönüşü, hava döngüsü falan filan var. Şimdi buradan böyle bir bakalım. Oyuna baktık değil mi? E, geri ayar yapamıyormuşuz zaten. E, buradan direkt bu oluştura tıklayalım. Ha, baksanıza zaten giriş şeyi bile değişmiş. E, obsidyen sadece bir elmas ile kazma ile çıkartılabilir. E, bugün arkadaşlar şöyle video çektim. Ben beğeniyorsanız e, videoyu beğenmeyi unutmayın. Açıklamaya koyarım linkini unutmazsam eğer. Evet, şimdi bir dakika yüklensin mi? Yüklendi. Gördüğünüz gibi burada bir sandık var. Buna böyle tıkladığımızda gördüğünüz gibi tahtadır, baltadır, her şeyi böyle burada var, he, hepsi var. Şöyle bir şunları koy. Bu arada güzel gözüküyor ha. Grafiklerini falan iyileştirmişler sanki. Neyse. Şimdi bizim asıl geleceğimiz konu şu envanteri bir açalım. Gördüğünüz gibi envanter de değişmiş arkadaşlar. Ee, bir dakika. Şimdi şöyle bir çıkacağım. Şimdi benim yapmak istediğim şey şu hilelerden şöyle bakın burada bir slash'lık bir şey var. Slash hava durumu, dünya oluşumunu ayarla. Set world spawn diyor. Ha, bu şey spawn point. Neyse biz şuradan game mode C yapalım. Şimdi açalım burayı. Yeni neler gelmiş. Gördüğünüz gibi şuradan fener. Şöyle alacağız büyük ihtimal bunu. Nasıl alıyoruz lan? Ha, cam, cam diyor. Gördüğünüz gibi şöyle. İlk önce bir camları size göstermek istiyorum. Şunu bir at. Ee, şunu şöyle buraya koy. At. Şunu da al. At ekmeği de. Şunu da şöyle al. Bence güzel olmamış arkadaşlar bu envanter kısmı. Ama değişiklik şart tabi. Ondan sonra bunu da at. Sarıyı da koy. Yeşili de koy. Şöyle maviyi de koy. Şimdi bir camlara bakalım arkadaşlar. Şuradan bir çarpıya tıkladık. Gördüğünüz gibi bence bir şey olmuş ya. Güzel olmuş güncelleme. Bu betası daha tam sürümü çıkmadı. Gördüğünüz gibi bütün camları dizelim.
Papağanları falan dans ettirebileceğiz mi merak ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle şöyle şöyle. Ee, şöyle. Gerçekten ben sevdim ya güncellemeyi. Bunların bir de inceleri falan da var. Camların hepsini göstermeyeceğim arkadaşlar. Şöyle. Bu böyle camdı. Bu mavi de böyle bir camdı. Şimdi bu camları aldığımıza göre bunları şöyle tekrar yerine koyalım. Zaten camlar böyleydi gördüğünüz gibi. Şimdi bir de bunların ince camları var. Şöyle alalım. İnce camları da size göstermek amacıyla. Şunu da şöyle, şunu da şöyle, şunu da şöyle. Bir tane de şuradan pembe alalım. Ee, şunu kapat. Gördüğünüz gibi böyle tekli de oluyor bunlar. Şöyle şöyle. Ee, bunlar böyle camlar. Ondan sonra bunlar da böyle. Bu da böyle. Bunun kahverengisi de böyle. Kahverengi de gösteremedim. Ee, turuncu. Ya ben sevdim ya, güncelleme gayet güzel olmuş. Dekorasyon açısından gerçekten güzel bir güncelleme. Zaten Minecraft'ı değiştirir, Clash of Clans gibi. Şimdi bu camları da gösterdiğimize göre daha gösterebileceğimiz şeylere bir göz atalım. Ee, aşağıya inelim bir. Yeni gelen bir şey var mı diye. Şunlar yeni galiba. Ya pek bir fikrim yok. Onu bırakacağım. Ee, burada bir şey var mı? Zaten burada gördüğünüz gibi ekipmanlar var. Burada bir şey var mıydı hatırlamıyorum ama. Sanırsam yoktu ya. Şimdi şu eşyalara bir bakalım. Gördüğünüz gibi eşya çerçevemiz var artık. Ondan sonra bir dakika dur. Şuraya da şey alacağım. Şu eşya şeyini de giydiririz buraya. Ee, bir dakika dur kardeşim. Hmm, pantolonu aç. Şunu şöyle al. Şunu aç. Şunu şöyle al. Şunu al. Şunu şöyle al. Şimdi arkadaşlar biraz uzaklaşalım. Eşya şeyi bu. Şimdi bunu kullan diyoruz. Gördüğünüz gibi bakın. Kullan. Allah kırıldı. Tekrar diz. Kullan. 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 Şimdi bunu da kullan. Şimdi bunu nasıl oynatıyoruz bilmiyorum arkadaşlar. Şunu da kullan dedikten sonra Kırılıyor. Bunların bir oynatması vardır mutlaka ama bakın kırılıyorlar. Kullan. Kullan, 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 kullan. Gördüğünüz gibi artık bu var. Arkadaşlar, ee, bunlar da direkt böyle atması olsa daha güzel olurdu da. Şimdi bu da şeyde, o dediğimiz şey. Zaten ben bunun linkini açıklamalara koyarım. Burada başka bir şey yok sanırım. Dur bir dakika, şurada. Şimdi bir fener var burada. Bu feneri bir alalım. Ondan sonra Iron Block. Bu arada şey de gelmiş gördüğünüz gibi. Shield mı lan o? Ha, flagmış. Bakın bu kitaplar falan da gelmiş. Bir dakika, bir at abicim şunları. Iron bloklar nerede acaba? Dur araya bir tıklayalım. Şuraya demir. Ha, tamam. Şunu da şöyle bir alalım. At abicim bunları. Bunları da böyle atması gerçekten hoşuma gitti. Şimdi bakın. Şu eşyalara bir gel abicim. Burada mı? Aynen. Ha bu değil, bir daha bu. Bu. Bir dakika at bir. Şu eşyalara gelelim. Buradan şu kırmızıyı, turuncuyu bir de sarıyı alalım. Şimdi arkadaşlar fenerle ilgili bir şey göstereceğim size. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu feneri böyle koyduğumuzda direkt oluyor. Burayı da böyle yaptığımız zaman sarı fener çıkıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi uç be abicim. Bir, dur bunu kır. Şöyle şunu da yapalım. Şunu da kır. Şimdi bunu da buraya koy. Bunu da şöyle koy. Bu da böyleydi. Şimdi bunun üstüne bir de turuncu koymak istiyorum. Ama ilk önce tabii ki de şöyle bir üstüne çıkmalıyız. Ve şu sarıyı şöyle bir koyalım. Niye koyulmuyor abicim? Bakın gördünüz mü? Sarı kırmızı oldu. Neyse, bu fener de böyleydi. Şimdi şöyle biraz daha bakalım neler var diye. Bir tane elektra almamız gerekiyor. Şu elektrayı alalım. Ee, evet abicim al. Ondan sonra şey vardı. Eşyalardan havai fişeği almak istiyorum. Al işte şunları şöyle şöyle hep. Bayağı bir havai fişek alalım.
Al abicim şunları. Şimdi şöyle bir hava, eskiden şurada diye elim alışkanlığından hep oraya gidiyor. Durun bir dakika arkadaşlar. Şundan hemen slash saat geceyi bir ayarlayalım. Gördüğünüz gibi gece oldu. Bakın ne güzel patlıyor. Abi çok güzel olmamış mı ya? Baksanıza. Oho, yukarıya bak lan. Neyse. Şimdi abicim şuraya bir gel. Ee, biz bu elektriği nereden takacağız? Çok güzel soru. Ekipmanla kardeşim nereye takacağım ben bunu? Heh, buraya. Bunu buraya tak. Şimdi ayarlara bir gelelim. Ee, şuradan videoya gel. Videodan birinci şahıs değil, üçüncü şahıs önden değil, arkadan olacaktı. Onların da yerleri değişmiş bu arada arkadaşlar. Daha papağanı da göstereceğiz. Bir dakika, şimdi videoya al. Arkadan gel. Tamam mı? Ona devam et. Şimdi şöyle bir yukarıya çıkalım. Uçalım. Elektriğe bakalım. Ee, dur. Bunu nasıl kullanacağız? Havai fişek roketini elimizdeyken mi boostluyoruz? Anlamadım ama. Anlamadım, bakalım bir daha deneyelim. Hakikaten anlamadım ha. Neyse. Hem o boostlamayı öğrenelim. Şimdi ayarlara bir gelelim. Şu videoyu bir öne alalım. Şimdi papağana geldik. Ee, papağanlara bakacağız. Oyuna devam et. Şimdi şu slash'a bir gel. Şuradan saati gündüze bir al. Ee, zaten buradan havai fişekler de çok güzel bir şekilde ilerliyor. Şimdi abicim buraya bir gelelim. Ee, burada başka bir şey gelmiş mi diye bir bakıyoruz. Biz araya gelelim. Bir papağan alalım.
Papağanın tohumu var mı ki? Bir dakika. Ee, o papağanın tohumunu da bir bulalım. Çünkü bildiğime göre papağan tohumla geliyordu. Ama şimdi ben onu da bulamam. Hazırlıksız başladım video arkadaşlar, kusura bakmayın. Bunu mu? Bir bunu alalım. Bakalım. O ne olacak mı? Şimdi. Evet, bu ne oluyor? Gitmeyin lan bir yere. Neyse. Hey papağanlar. Aha, yere oturdu. Oturdu şimdi, bakın bu. Şimdi biz bunları ayakta dura tıklarsak bunlar bizim üstümüze oturacak mı ki? Durun tekrar şöyle bir ayarlardan video gelelim. Böyle şu görüntüyü de değiştirdim. Güzel olmuş. Hmm, arkadan. Geliyorsunuz mu lan? Evet, gördünüz mü arkadaşlar? Durun bir dakika. Ayarlara bir gelelim. Video. Önden. Ve, e, neye gizleydi? Ele gizle. Evet. Şöyle bir S S aldıktan sonra tekrar şöyle bir ayarlara gelelim. Hmm, video gel. Birinci şahısa gel. Şuradan eli gizliyi de bir kapat. Abi kağıt bebek ne oluyor acaba? Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi papağanlar böyleydi. Şu an sırtımızda papağan var. Ve biz şimdi bu papağanlara şu araya gel abicim. Nota bloğu alacağım. Nota bloğu içinde C D'ler olması gerekiyor. Ee, o C D'ler nerede acaba? Aa, dur, biz daha bu bunları da göstermedik. Şimdi bunları böyle alalım. Burada flaklar var zaten. Yünlerden oluyormuş bu da. Nota bloğu, müzik diski olması gerekiyor. Heh, bunlar. Şimdi şunları al. Şunları şöyle bir alalım.
Tamam. Kapat abicim. Şunu koyalım. Hayır lan. Dur dur dur. Yanlış şey aldık biz. Ha bak, papağanımız burada gördüğünüz gibi. Dans edin lan. Dur bir dakika, biz yanlış aldık arkadaşlar. Ee, şurada bir, başka bir blok olması gerekiyordu. Bir dakika arkadaşlar, kusura bakmayın. Bundan olması gerekiyor. Müzik kutusu. Papağanlar. Gel. Gel canım. Ha, koymuşuz zaten içine. Şunu koyalım. Bak, bakın dans ediyor. Dı dı dans dans dı çıkı dı çıkı dans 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 dans. Aferin papağanım. Arkadaşlar yeni bir seriye başlayabiliriz. Şimdi bu flaglara gelelim. Gördüğünüz gibi şöyle bayraklar var arkadaşlar. Ee, şunu da koy. Böyle bayraklar yapabiliyor. Ben bunların yapımını bilmiyorum. Başka bakmadığımız bir şey var mı diye şöyle bakıyorum da. Yok gibi. Ee, arkadaşlar gördüğün ya şu kitaplı yazıya da bir bakalım. Kitap ve tüy kaleme gel. Şimdi buradan çık. Bu neymiş ya? Bu açılıyor mu? Neyse. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, ben zaten bunun açıklamaları üşenmezsem. Hah, açtık. Yazan Tuna. Başta buraya girin. Tuna. İmzala ve kapat. Gördüğünüz gibi artık bu şey oldu. Böyle üstüne basarak açabiliyoruz arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.